Anne. Anne bana kalırsa. Anne. Anne. Sanırım burada kimse yok.
Hadi gel. Gel de sana evi göstereyim. Hadi. Burada, burada onun dönmesini beklerdim. Ben bu evde yaşadığım hiçbir hatırayı asla unutmayacağım. Bu ev benim gururum. Neden biliyor musun? Çünkü baban bu evi çok çalışıp dürüstçe kazandığı parayla yaptı. Biliyorum oğlum. Bir gün sen de beni gururlandıracaksın. Çünkü sen de dürüstlük ve çabanla babana benziyorsun.
Ee, anne, galiba kiracı evde değil. Sonra yine geliriz. Gidelim mi artık? Ben çok yoruldum.
<laughs> Gidelim oğlum. Bu hurma tatlısını bir yere bırakayım, hemen çıkalım. Gidelim.
Ölü olayım ya da diri, hiç umrumda değil.
Vah!
Ölü olayım ya da diri, hiç umrumda değil. Çünkü karım evlendiğimizden beri bana sadece zeytin yaprağı pişirdi.
Harika. Buna bayıldım gerçekten.
Babam zafer kutlamaları düzenleme sorumluluğunu bana verdi. Hazırlanmak için az vakit var. İnan bir hata yaparsam diye çok korkuyorum.
Ben varım. İsterseniz yardım edebilirim. Prenses, sizinle birlikte çalışmak beni gerçekten çok mutlu ederdi.
Ağarmış saçların... A... Yani demek istediğim, sizin tecrübelerinizden yararlanmayı ben de çok isterim vezir.
Öyle mi?
Hemen dönerim. Baba! Baba, iyi misin sen?
Evet. Ben iyiyim kızım. İyiyim.
Majesteleri, iyi misiniz? Pekala. Bu dikkatsizliğe her kim sebep olduysa bunun hesabını kesinlikle verecek. Kralım çok yaşa!
Kralım çok yaşa! Kralım çok yaşa!
Amin.
On bin altın kararını değiştirmene yardım eder mi? Önümüzdeki cumaya kadar benim için bir şey çalman gerekiyor.
Ne çalmamı istiyorsun?
Bir lamba.
Bir gün oğlum çok başarılı biri olacak.
Anne, bu seferki gerçekten çok büyük bir iş. Başarılı olmam için lütfen bana dua et. Anneme mutlu bir hayat sağlayacaktım. Ona verdiğim bu sözü tutamadım. Zenginliği bırak, huzurlu bir hayatı bile olmadı. Benim dürüst bir insan olmadığımı ve bir hırsız olduğumu öğrenince nasıl yaşayacak bilmiyorum. <laughs> Kimsin sen? Kimsin? Tüysüz bir tavus kuşuna dönüştün. Annen için hayal kurarken maskeli hırsız oldun. Her kimsen hemen ortaya çık. Yoksa seni asla bağışlamam. Kendini böyle mi kurtaracaksın? Beni sürekli hayal kırıklığına uğrattın. Annene de mi aynını yaşatacaksın? Ha? <laughs> Kimsin sen? Korkma. Benim ismim de Alaaddin. İsmimi duymuş olmalısın. Böyle bir şey nasıl olabilir? Kalbimi ve ruhumu senin için kurban edebilirim. Hangi şarkı bu? Henüz değil ama bir gün belki bestelerim. Bu nasıl bir şaka böyle? Artık tek kelime daha etme. Konuşursam ne yaparsın? Kendinle ilgili gerçeği öğren. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir korkaksın, zayıfsın. Annene nasıl güzel bir hayat yaşatacaksın ki ha? Hayallerini nasıl gerçekleştireceksin? Bu kadarı fazla, kes sesini, konuşma. Bana bak, benim kimseden korktuğum falan yok. Annem için her şeyi yaparım ve hiç kimse buna engel olamaz. Beni anladın mı?
Kimse benimle oyun oynayamaz. Kimseye kendimi kullandırtmam. Muçat beni tuzağa düşüreceğini zannediyor. Ancak kimin vezir, kimin piyon olduğunu yakında anlayacak. Oyunda vezir benim.
Prenses kendi eliyle kendini mahvetmek istiyor. Planıma engel olacak. Bakalım daha ne kadar prenses zavallı babasının hayatını kurtaracak, bunu ben de merak ediyorum.
Ah, peki bir sonraki planınız ne efendim?
Aa, peki sonraki planınız ne efendim?
Satranç çoktan başladı. Elimizdeki piyon şahı o kadar fena köşeye sıkıştıracak ki bir daha oradan kurtulması mümkün olmayacak.
O piyon kim?
O piyon kim?
Maskeli hırsız. Bana kaderimi kendi eliyle verecek. Ne pahasına olursa olsun bunu yapacak. Yoksa, yoksa bu olur. <laughs>
Benim için gelmene gerek yoktu Muçat. Ya da saygın adam mı demeli. Şimdi sana gelip oyunun bütün kurallarını öğreteceğim. Muçat beni kullanıp tereyağından kıl çeker gibi lambayı alacağını zannediyor. Ama maalesef bu planın sonuçlarına katlanacak. Ya Rabbim, ona ulaşmanın bir yolunu göster. Kafam karıştı. Ne yapmalıyım? Bir yolunu bulmadıkça uyumam mümkün değil.
Muçat. Muçat'a ulaşmak zorundayım. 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 Muçat'a ulaşmak zorundayım.
Sahip, sabah oldu, uyan hadi. Sahip, e, sahip. E, sahip nerede? Sahip nerede? Sahip, sahip.
Muçat'a ulaşmak zorundayım.
He, he. Sahip.
Muçat, sana geliyorum.
Ne sihirdir ne kerameti bendedir marifet. Sihrim hemen işe yarasın. Sahibin kurtulması için hemen altına uçan alı ser lütfen hadi.
Oo. Oh. Oh.
Şuna bak, şuna bak.
<laughs> Bu olamaz. Ben yatağımda uyuyordum. Peki buraya nasıl geldim ben? Bunun Cinu'nun işi olduğuna eminim.
Cino!
Anne! Umarım onun sihir yaptığını görmemiştir. Aa, anne! Anne, Cino bir şey yapmadı. Hayal gücün olmalı.
Neler saçmalıyorsun yine? Gelip arkadaşın yanlışlıkla yola mı düştü diye bakmak istedim. Çünkü az önce bir düşme sesi duydum oğlum. Söylesene, kıyafetini bu kadar pisliği nasıl bulaştırabildin?
Aa, şey... Anne, anne şey ben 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 anne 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 ben ben çok acıktım, karnım çok aç. Seni aramaya çıktım ama ayağım kaydı birdenbire. Düşünce de kıyafetim kirlendi işte.
Sana inanamıyorum. Süt almaya çıkmıştım. Hadi gir içeri, sana hemen kahvaltı hazırlayayım.
Anne, sana bir şey sormak istiyorum.
Hı. Sor.
Sana sorduğum her soruya bir cevabın oluyor.
Tamam, sor.
Söyler misin, gerçek adını ve adresini bilmediğim birine nasıl ulaşırım?
Yüzünü yıkayarak.
Nasıl anlamadım?
Yani saçmalamayı bırak da gidip yüzünü yıka, ben de kahvaltıyı hazırlayayım.
Anneme derdimi nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Kimden yardım isteyebilirim?
Ah!
O e, Pidi, e, biraz tavsiyene ihtiyacım var.
Benim sana tek bir tavsiyem olur Alaaddin. Prensesle ilgili hayal kurmayı bırakmalısın. Ve kendine sadece terbiyeli ve güzel bir kız seçmelisin. Hem belki de bu kız çok yakınındadır.
Hayat çok değişiktir. Sinekler hemen etrafımızda, aysa çok uzağımızda. Sinekler hemen etrafımızda, aysa çok uzağımızda. Prenses de benim kalbimde durur. Onu kalbimden söküp atamam asla.
Demek yanındakiler sinek. O zaman sen de bir sineksin. Hı? Ne tavsiyesi istiyordun?
E, tamam Pidi. Söyle bakalım, bir yabancı var. Ne gerçek ismini ne de adresini biliyorum. Onu bulmak için yardımına ihtiyacım var. Pidi! Söylesene, o adamı nasıl bulabilirim?
Sevgiyle.
Sevgiyle mi?
Eğer sevgin doğruysa Allah'ı bile bulabilirsin.
İyi ama Pidi. Tamam, tavsiyen sende kalsın. En iyisi başkasından tavsiye alayım, tamam mı? Teşekkür ederim. Kimsenin beni düşündüğü falan yok. Herkes kendi derdinde. Herkesten farklı düşünen birini bulmam gerekiyor ama kimi bulacağım? Bülbül amca. Tek umudum sensin Bülbül amca. Muça'da nasıl ulaşabilirim söyler misin? Bu nedir Bülbül amca?
Bu bir gün ışığı makinesi. Bu sayede Muçad'ı tuzağa düşüreceğiz. <laughs>
İyi de nasıl?
Dinle. Bir bakıma kuşu kafese kapatacağız. Bu en az güneş kadar güçlü. İnsanoğlu gelecekte bu icadımın gücünü görecek. İnan bana. <laughs> Bak, bu ışıkla sihirli lambayı her yere yansıtabiliriz. İşte böyle. Kralın sarayı Bağdat'ın ortasında. Lambanın görüntüsünü oraya yansıtacağım. Muçat da onu görecek. <laughs>
Prenses Yasemin sarayda kalıyor. Ona bir şey olabilir. Hayır, orası olmaz. Yansıtmak için başka bir yer bulmam gerek. Herkesin onu görebileceği bir yer. Dünyadan farklı bir yer.
Zafer kutlamalarının sorumluluğundan asla geri adım atmamalısınız. Prenses, majestelerinin güvenliğini sağlama sorumluluğunu sizden daha iyi kimse yerine getiremez.
Ama ben bu sorumluluğu yerine getiremedim vezir. Eğer babama bir şey olsaydı kendimi affetmezdim.
Siz Bağdat'ın kraliçesi olacaksınız. Bağdat kraliçesi ne kadar büyük sorunlarla karşı karşıya kalırsa kalsın kesinlikle sorumluluklarından hiçbir zaman geri adım atmamalıdır. Sadece kendinizi düşünmemelisiniz. Ben hep yanınızda olacağım. Neyse, gidip size biraz su getireyim.
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.